Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır beklediğiniz, istediğiniz İnşaatçı Üssü on güncellemesi nihayet göründü. Daryan kısa bir video paylaştı. Ama videonun içeriği gerçekten devasa, muhteşem yenilikler var. Bakalım oyuna gelince, biz test edince neler hissedeceğiz. Öncesinde hemen şöyle ekrana baktığınızda İnşaatçı Üssü on savunma ve bina seviyelerini, duvar seviyelerini falan görüyorsunuz. Daha bu köyün bir görünen yüzü. Çünkü ikinci bir köy daha var. Nasıl oluyor derseniz detaylı bir şekilde sol taraf üstte baktığınızda ikinci bir köye geçiş tüneli görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün detayları anlatacağım. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans haberleri içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın diyoruz. Videonun detaylarına geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Şimdi normalde bize bir tablo geldi. Bayağı bir uzun yazı. Ben sizler için anlaşılabilir şekilde kısa bir özet geçeceğim. İki tane köyümüz var. Saldırırken de iki tane köye saldıracağız. İlk köye saldırdıktan sonra elimizde kalan askerler üçleyemesek bile ikinci saldırıya eklenecek. İkinci saldırıyı üçlememiz biraz daha basit olacak. Yani bu ne demek oluyor? yüzde yüzün üstüne çıkıyoruz. Detayları birazdan göreceksiniz. yüzde iki yüz almamız gerekiyor arkadaşlar saldırıdan. Her köyde iki tane inşaatçı olacak. Yani birer tane inşaatçı dağıtabileceğiz. Daha öncesinde paylaşmış olduğumuz yeni bir Autobot geliyor. Onun isterseniz bir köyde ikisini birden çalıştırabiliyorsunuz, isterseniz ayrı ayrı köylerde çalıştırabiliyorsunuz diye anladım ben. Şimdi inşaatçı üssü on, belediye binası seviyesi işte ezicidir, çift toptur, hava savunmasıdır. Saat kulesinde bir değişiklik var mı? Yok gibi görüyorum ama dokuz saat kulesine benziyor. Her neyse, şöyle bir durum var. Bir tane altın deposunu sadece bir köye geçirebiliyorsunuz. İki altın deposu iki köyde olmuyor. Şöyle videoyu ufak bir e, oynatayım. Bakın iki tane inşaatçı görünüyor zaten. Köyde dikkat edeceğiniz otuz beş seviye makine var. İşte taş madeni falan çok değişik bir renk olmuş. Yaylı tuzaklar. Şöyle ufak bir oynatma yapalım. İnşaatçının orada kupa sembolü değişmiş. Lig geleceği söylenmişti zaten. Şöyle ufak şekilde oynatıyorum videoyu. Sol tarafı görüyorsunuz. Oradan binaları bu tarafa aktarabiliyorsunuz. Savunmayı buna göre düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok tuhaf olmuş. Vallahi deneyip göreceğiz. Saldırı atması da efsane olmuş. X var köyde. Yani vallahi görünce çok şaşırdım. beş tane beşli havan topu var. beş namlulu. Fırın. Müzik de biraz değişmiş.
Saldırıyı sessiz bir şekilde izletiyorum size. Bildiğiniz gibi dört tane askere süper özelliği geliyor. Topu ister havan topu olarak kullanabiliyorsunuz, ister normal top olarak kullanabiliyorsunuz top arabasını. Önce sağdaki top olarak kullanıldı, sonrasında havan topuna çevrildi. İlk ateş ediyor muydu? Az önce bir tur izledim ben bunu. Etmiyordu galiba. Ama yine de askerleri oyalamak için bir bina bir binadır. Bakalım nasıl hareket edecek. Detaylı bir şekilde izliyoruz. otuz beş level kahraman. Gördüğünüz gibi üstündeki simgesi değişmiş. Özelliğine basınca böyle doluyor. Sonrasında bak. Özelliği doluyor şu an. İkinci seviyede oldu. Üçüncü seviyede oluyor. Üçüncü seviyede olduğunda özelliğine basabiliyorsunuz. Süper dev. Çok enteresan olmuş. altı yıldız almak çok zor diyorlar. Bakalım göreceğiz. Petris altı yıldız almış. Ve altı yıldız yaptığı saldırıyı gösteriyor. Tabii ki düzenlerinizi çok iyi ayarlamanız gerekecek. İnşaatçı üssünü oynar mısınız? Yazarsanız videonun altına bence denenebilir. Bayağı bir rövanş olacak bence bunda. Sinsi okçulardan sonra bakalım şimdi bak ilk saldırı bitti. yüzde yüz damage'i verdi. dört tane de barbar arttı. O dört barbar diğer saldırıya artacak. Gördüğünüz gibi en sağa geldi dört barbar. Bu köyde ise gördüğünüz gibi lav püskürtücü var, dev top var. Orada bina var, inşaatçı binası var. İnşaatçının binası da çok değişik olmuş ha, bayağı büyümüş. İlk belediye binası zannettim. Toplar. Otto kulübesi. Okçu kuleleri, toplayıcılar. Burada da gördüğünüz gibi bir tane altın deposu var. Altın deposunun biri orada, biri burada. İkisini aynı yere alamıyorsunuz diye okudum. Bakalım. Havan top olarak kullanıyor Petris. Lav püskürtücü acayip şekil olmuş. Yüzdeyi üstüne sayıyor. Gördüğünüz gibi yüzde on beş oldu yüzdeyi. Yüzde yüz on beş oldu şu an. İlk saldırıdan arttırabildiklerinizi buraya getiriyorsunuz. Havan topları. Savaş makinesi de geldi. Süper devler. Süper mülayim. Süper P K.
beş tane daha süper barbarı var. yüzde yüz altmış oldu. yüzde iki yüze doğru ilerliyor Petris. Süper barbarları da gönderiyor. İnşaatçı kulübesinin içinden Clash Royale'deki küçük Tesla'lardan çıktı. Onu şimdi fark ettim, enteresan olmuş. Saldırı bu şekilde sonuçlanıyor. Şunu da hatırlatmasını yapayım. Duvarları artık beşer beşer değil, onar onar diziyorsunuz. Ondan sonra başka fark edebileceğimiz bir yer var mı? Değişiklik olarak inşaatçı köyü duvarları gerçekten çok şekil olmuş duvarlar. Diğer köye de biz atalım. Diğer köye baktığımızda mayınlar, işte toplayıcılar, okçu kulesi, inşaatçının kulübesi, fırın, dev top, beşli havan, hava savunması ve galiba ordu kampında yanlış görmüyorsam bir tane ejderha binicisi var arkadaşlar. Tuhaf bir ejderha binicisi, böyle metal kaplı gibi görünüyor. Bakalım gelsin göreceğiz. Kupa sistemi geliyor. İşte iki tane farklı köy oldu. Ayrı ayrı. Birini ilk saldırı için, ikinci, diğerini ikinci saldırı için e, şey yapıyoruz. Savunma için düzenliyoruz. İkişer de iki tane de inşaatçımız var toplamında. Bakalım gelsin göreceğiz. Sonunda söyleye söyleye inşaatçı sonunda getirttik. Hadi hayırlısı, bakalım nasıl olacak. Sizin düşünceniz nedir? Sizce nasıl olmuş güncelleme? Fikrinizi videonun altına bekliyorum. Yeni gelecek haberler için kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Emeğimize saygı olarak da iki saniye like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.